Safiye'den haber var mı?
Maalesef yok.
Benim iznim yarın bitiyor. İş çıkışı yine buradayım ama gündüz hasta bakıcı hem Leyla hem de Elif'le ilgilenebilir mi bilmiyorum.
Sen bunu dert etme. Bakarız çaresine. Sana çok teşekkür ederim Birsen. Bize kara gün dostu oldun. Bütün hayatını işgal ettik. Hakkını helal et.
Estağfurullah, o nasıl söz? Hakkın varsa helal olsun.
Oo. Bugün çok iyi görünüyorsunuz Leyla Hanım.
Teşekkür ederim. Zahmet etmeseydin.
Hmm.
Baba Leyla iyileşti baksana.
Çok yakında tamamen iyileşecek kızım.
Halam nerede baba?
Ee, yakında gelecek kızım. İsviçre'deki vakıfta bazı işlerle ilgilenmesi gerekiyormuş.
Bütün çocuklar senin gibi şanslı değil Elifçim. Savaşta bütün ailesini kaybetmiş kimsesiz çocuklar var.
Anlıyorum tamam. Halam o çocuklarla da ilgilensin ama bir arasa da sesini duysak.
Müsaadenizle.